Evet, merhabalar, bir hafta sonu sohbetiyle yine karşınızdayım. Özellikle bu hafta yeni modellere değineceğiz. Pek çok ürün yenileniyor. Özellikle B segmentindeki SUV'ler neredeyse tamamen elden geçiyor. Geçen hafta size neyi tanıtmıştım? Puma. Puma makyajlı görsellerle karşımıza çıktı. Özellikle iç mekanında ciddi değişiklikler oldu. Diğer taraftan T-Cross da ülkemizde makyajlı haliyle ay sonu itibariyle showroomlarda yerini bulacak, fiyat listeleri de açıklanmış oldu. Bununla birlikte Renault Captur tarafında ön yüzünde özellikle ailenin yeni yüzü Scenic tarzında bir yeni ön yüz gelecek ve iç mekanda da ufak değişiklikler olacak. Yani B segmenti SUV tarafında neredeyse tüm ürünlerin makyaj ya da yenilenme operasyonundan geçtiğini görüyoruz. Peki pazarda diğer durumlar 2024'te karşımıza neler çıkacak? Biraz da bundan bahsedelim. Yine önemli modeller Skoda'nın Scala'sıyla Kamiq modelleri elden geçti. Yani onlar da makyajlı olarak önümüzdeki günlerde muhtemelen Mart ayı itibariyle Türkiye'de satışa çıkmış olacak. Bunları hep size söylemiştim. Mart ayı özellikle, hatta ilk çeyrekte ikinci çeyrek 2024'te ciddi anlamda yeniliklere gebe. Yine güzel haberlerden bir tanesi de Duster. Duster bildiğiniz gibi artık Renault Duster olarak ülkemizde satışa çıkacak. Duster da normal şartlarda yılın ikinci yarısında piyasaya çıkacağı söyleniyordu. Bu erken alınmış durumda, ikinci çeyrek. Yani ikinci çeyrek dediğimiz ne zaman? Ocak, Şubat, Mart ilk çeyrek, işte Nisan, Mayıs, Haziran. Bu aralıkta Renault Duster'ı da Türkiye'ye göreceğiz. Hibrit seçenekler olacak haliyle. Motor anlamında da değişiklikler var. Duster özellikle yeni haliyle çok daha iddialı hale geldi. Yani 2024'te pek çok yeni ürün göreceğiz. Volkswagen tarafında ID serisi ürünler yine ülkemize giriş yapacak ama maalesef her gelen üründe fiyat etiketinin yukarı doğru tırmandığını görüyoruz yine. Yine yukarı doğru tırmanan fiyatlarla beraber alım gücünün daha da zorlaştığının altını çizmek lazım. Bu konuda size özellikle Ocak sonunda uyarmıştım. Bazı uygun fiyatlı araçlar hala varken o fırsatları pek de kaçırmamak lazım. Çünkü iyi biliyorsunuz bunu. Piyasada yükselirken herkes yükselecekler, düşerken düşecekler. Ben her zaman doğru zamanda sizi uyardığımı düşünüyorum. Bu konuda da mutlaka dikkatli olmak lazım. Otomobil ihtiyacı olanlar için altını çiziyorum. Otomobil bir yatırım aracı değil. Faizlerin yüksek olduğu ortamda otomobil yatırım aracı olarak değerlenmeyecektir. Onun için ihtiyaçlar üzerinden mutlaka bu durumu değerlendirmeniz lazım. Evet. Diğer taraftan da Chery modellerinde yenilikler var. Tiggo 4 ile ilgili bir beklenti vardı ortalıkta. Tiggo 4 tanıtılmadı. Chery'nin yeni modelleri tanıtılırken Tiggo 7 Pro ve Tiggo 8 Pro'nun Avantgarde modelleri tanıtıldı. Avantgarde modelleri ayrı bir donanımmış gibi tanıtılsa da Aslında iç mekanları tamamen yenilenmiş, dış tasarımı da yenilenmiş araçlar. Aslında makyajlı ürünler farklı bir donanımla farklı tarzlarda karşımıza çıkıyor. Yani Çinli ürünler Avrupalı ürünler gibi değil. Hani makyaj gördü, tüm seri gördü değil. Aslında ürünlerin birkaç seçeneği var. Telefon pazarı gibi düşünün. Yani Tiggo 8 Pro'nun 3-4 tane seçeneği var. İşte birkaç seçenek size geliyor. Sonra diğer seçenekler geliyor. Tiggo 8 Pro özelinde bakıyorsunuz. Alt donanımdaki modellerin iç tasarımı tamamen farklıyken en üstteki bu Avantgarde donanımına geçtiğinizde Omoda'daki gibi işte yeni direksiyonlar, konsolda bütünleşik ekranlar, çok daha kaliteli bir ambiyansla karşılaşıyorsunuz. Daha doğrusu güncel bir ambiyansla karşılaşıyorsunuz. Çünkü Tiggo 8 zaten normal halinde de yeterince kaliteli gözüküyor. Tiggo 7 Pro'da mesela enteresan, ülkemizde eski tip direksiyon yeni tip konsolla geliyor. Yani Çinliler bu anlamda biraz karışık. Aldığınız ürün yakın zamanda böyle farklı değişikliklere uğrayabilecek, bunu unutmayın. Çinli ürünler için geçerli olan durumlar. Yine Çinli ürünlerden bahsetmişken Geely. Geely'nin de Türkiye'ye geleceğiyle ilgili iddialar iyice yukarı doğru tırmanmaya başladı. Geely'nin de enteresan bir şekilde Chery gibi çok iddialı modelleri var. Bildiğiniz gibi bu iki marka zaten Türkiye'deydi bir dönemde. O dönemde şöyle Chery Geely modellerini hatırlarsanız Geely modelleri daha iddialıydı. Yine yeni nesil Geely modellerinde de işte kupe SUV'ler, yine büyük SUV'ler, enteresan ürünler var. Tabii nasıl fiyatlamalarla ülkemize gelir bunu şu aşamada bilemiyoruz. Pazar tarafına yine şöyle bir baktığımızda ikinci elde sıfır tarafında neler oluyor bunu merak edenler için pazarın durağanlığı genel anlamda devam ediyor. Şimdi Merkez Bankası ile ilgili değişiklik, yine daha sonrasında faizlerin arttırımı beklentisi piyasayı yine baskılamış durumda. Faizler artmaya devam ettiği sürece dediğim gibi otomobil tarafında yine insanlar cebindeki parayı otomobile vermeyi pek istemeyecektir. Pazarın durağanlaşması iyi bir durum. Pazarın durağanlaşmasıyla beraber her şey normale dönüyor. Size her zaman söylediğim gibi yine hatırlatıyorum. 0 kilometre ile ikinci el kilometre arasındaki fiyat farkı her geçen gün artıyor. Bu denge bozulmuştu. Eskiden de böyleydi. Böyle oldu, böyle oldu. İkinci el sıfırın üstüne çıktı, şimdi geriliyor. Yani bunu ikinci elle 0 kilometre fiyatlarının açıldığını siz de göreceksiniz. Çünkü sıfır fiyatlar sürekli yukarı doğru tırmanmaya devam ediyor. İkinci el yerinde sayıyor. Hatta kimi ürünlerde fiyatlar aşağı doğru gelmeye devam ediyor. Onun için bir araç düşünüyorsanız sıfır noktasından daha çok ikinci el noktasında doğru fiyat noktasına gelmiş araçlara da bakış atabilme zamanınız geldi. Özellikle size bir dönem diyordum ki ya ikinci el şu an için pek mantıklı değil. İkinci el tarafına hiç bakmayın bile. Ama ikinci el tarafı mantıklı hale gelmeye başlıyor artık Şubat ayı itibariyle.
Bir araç düşünceniz varsa özellikle geçmiş dönemde alsatçılar tarafından alınıp onların umduğunu bulamadığı araçların fiyatlarını daha uygun noktalara pazarlıkla aşağı doğru indirebilirsiniz. Çünkü onların da o parayı çevirmesi gerekecek. Ellerinden çıkarması gerekecek. Geçen yıl pazar 1 milyonu devirdi. 1 milyonu devirmiş pazar bizim normal şartlarda ülkemiz için olması gereken üstünde. Demek ki geçen yıldan fazla araç satıldı. Siz bu özellikle düşük kilometreli 6000 kilometre seviyesi deniyor. Gerçi hani 0 kilometre oluyor çoğu. Bu tarz araçları pazarlıkla ciddi fiyatlara alabilirsiniz. Zaten kanalımız neredeyse bu konuda arşiv gibi. Geriye doğru bakarsınız. Vatandaş o aracı ne zaman almıştı? Kasım'da almış, Aralık'ta almış. Aşağı yukarı hangi fiyata aldığını görürsünüz. Mantıklı bir pazarlıkla beraber de o aracı satın alabilirsiniz diye düşünüyorum ikinci el tarafında. Şimdi enteresan ürünler de var tanıtılan. Renault tarafına değineceğim. Renault Symbioz diye bir modeli var. Şimdi bu ürünün açıkçası nasıl konumlandırılacağını anlamak zor. Captur tarafı makyajla ön yüzü Sceni'ye benzeyecek, elden geçecek. C segment tarafında Austral var. Symbioz modeli de C segmenti bir SUV olarak gözüküyor. Bir kupe formu da yok. Yani Nissan Qashqai temelli bir ürün olacağını düşünüyoruz. Yeni Qashqai temelli. Çünkü Qashqai de yenilenecek önümüzdeki yıl. Şimdi Austral eski kalacak. Acaba Austral hikayesi bitip önümüzdeki günlerde yerini Symbioz'a mı bırakacak? Renault'da SUV işleri, isimlendirmeler biraz garip geliyor. Diğer taraftan Renault Zoe ile ilgili artık son noktaya gelindi. Renault Zoe'nin yerine de önümüzdeki günlerde Renault 5 tanıtılacak. İyice zaten görseller ortaya çıktı, tasarımı ortaya çıktı. Renault 5 de yakın zamanda elektrikli pazarında uygun fiyatıyla iddialı olacak bir araç. Bakın özellikle Avrupa pazarında da uygun fiyatlı elektriklerle ilgili bir hamle var. Şimdi Çinliler durduruldu. Çinliler işte gümrükle beraber baskılandı ama Avrupa pazarında özellikle Renault 5'ler, işte Citroen'in yeni C3'leri gibi uygun fiyatlı elektrikliler de parça parça ülkemize gelmeye başlayacak bu yıl içerisinde. Elektrikli araç düşüncesi olanlar da bu global markaların ürünlerini güvenli alabilir. Çünkü elektrikli araçlarla ilgili tebliğler özellikle satıcı noktası olmasını, bir distribütörlük oluşmasını zorlaştırıyor. Köklü markaların zaten bununla ilgili sıkıntısı olmayacaktır. Uygun fiyatta da elektrikli pazara sunarlarsa ciddi anlamda rekabet edebilirler diye düşünüyorum. Evet, bugünkü hafta sonu sohbetimi böylelikle bitiriyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.